Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Kalkan DİHA PT-5 savunma teknolojilerindeki üstün performansıyla dikkat çekiyor. Kalkan DİHA'nın daha önce Nisan 2024'te başarıyla tamamladığı 30. uçuş testiyle gündeme gelen sistem tanımlama sürecine bir yenisi daha eklendi. 54. test uçuşunda gerçekleştirilen uzun menzilli haberleşme testiyle araç teknolojik yetkinliklerini bir kez daha kanıtladı. Bayraktar Kalkan DİHA'nın 30. uçuş testi Edirne'nin Keşan ilçesinde bulunan Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilmişti. Sistem tanımlama testlerinin başarıyla tamamlandığı bu uçuşta DİHA 14.500 feet irtifaya çıkarak 70 saatlik uçuş süresini geride bıraktı. Araç, otomatik rota takibi, hedef takibi ve eve dönüş gibi gelişmiş özelliklerini sergilerken gece ve gündüz keşif, gözetleme ve hedef tespiti görevlerini Baykar BG-160 kamerasıyla başarıyla gerçekleştirmişti. Dikey iniş ve kalkış kabiliyeti sayesinde pist ihtiyacı olmaksızın üst bölgeleri ve yüzer platformlarda görev yapabilme özelliğiyle dikkat çekmişti. Gerçekleştirilen 54. test uçuşundaysa Bayraktar Kalkan DİHA PT-5 100 kilometreyi aşan haberleşme menziline ulaşarak önemli bir başarıya daha imza attı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bu gelişmenin araç için yeni bir dönüm noktası olduğunu ifade etti. Teknik özellikler ve performans kriterleri. Haberleşme menzili 100 kilometre, havada kalış süresi 6 saat, kanat açıklığı 5 metre, servis tavanı 14.000 feet. Keşif ve istihbarat görevlerinde kullanılmak üzere geliştirilen Bayraktar Kalkan DİHA, yarı otonom uçuş modu, hataya dayanıklı sistem mimarisi ve 3 yedekli uçuş kontrol sistemi gibi modern operasyonel ihtiyaçlara cevap verebilecek özelliklere sahip. Baykar savunma sanayisindeki başarısını sadece milli projeleriyle değil, aynı zamanda ihracat liderliğiyle de sürdürüyor. 2023 yılı itibariyle Baykar tüm gelirlerinin %90'ını ihracattan elde etti ve savunma sanayindeki ihracatın 1/3'ünü tek başına gerçekleştirdi. Bayraktar Kalkan DİHA, ileri teknoloji yetenekleri, otonom operasyonel kapasitesi ve esnek kullanım opsiyonlarıyla modern savaş ve keşif konseptlerine yenilikçi bir bakış açısı kazandırıyor. Sistem tanımlama testlerinden uzun menzilli haberleşme testlerine kadar elde edilen bütün başarılar bu yerli ve milli aracın gelecekte de savunma sanayisinde öncü olacağını gösteriyor.